Emin misin amirim? İyice taramışlar mı? Yani kesin mi kayboldu? Tamam, anladım. Ben de ilgileneceğim. Sen ekiplerini hazır tut. Ben haber vereceğim, tamam mı? Hadi tamam oldu.
Neymiş?
Nazif'in dosyasındaki delil, cinayet görüntüleri, adli emanetten kaybolmuş komiserim.
Nasıl kaybolmuş adliyedeki adliye emanetten?
Biri girip almış işte. Başka nasıl olacak?
Kim cesaret etmiş o işi yapmaya baba? Olur mu öyle şey?
Olmuş işte. Hakan meselesinde beraber çalıştığımız cinayet şube amiri. Adam ne yapacağını şaşırmış. Eli kolu bağlı kalmış.
Hakan. Hakan meselesi.
Evet, ne oldu?
Hakan bugün adliyedeydi. Savcıyla görüşmeye gittik Hüsnü'yle. Orada karşılaştık.
Ne işi varmış Hakan'ın adliyede?
Ya işte imzası imzası eksikmiş. Bir şeyler geveledi ama işte bilmiyorum yani.
Dışarıda görevde olması gerekmiyor muydu bu Hakan'ın?
İşte yani öyle de... Hakan döndü mü bugün sizin yanınıza?
Yo, gelmedi.
Adliyeden çıkıp size göreve dönecekti.
Yok abi. Bugün pas geçti Hakan. Bir tuhaflık var ama bence son zamanlarda zaten.
Ne tuhaflı. Açık konuşun ha.
Yani baba hali tavrı bir garip. Şu ölen hizmetlinin karısı Leyla'ya yardım edebilmek için biraz bence kendini fazla hırpaladı.
İnşallah o kadarla kalsın. Başka bir halt etmesin de. Leyla meyla derken bu adamlara su taşımasın baba.
Dedikoduyla iş mi yapacağız yani? Hakan'dan bahsediyoruz. Vardır bir açıklaması. Gelsin, konuşuruz. Hadi, herkes işinin başına. Hadi, hadi.
Allah Allah. Ya biz şimdi ne dedik ki? Ha? Anlamadım gitti.